Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün geçenlerde bir takipçimin yaptığı yorumu çok beğendiğim için yapmak istediğim bir videoyu paylaşıyorum sizlerle. O da her erkeğin koleksiyonunda olması gereken parfümleri düşündüğüm bir video olacak. Bence bir koleksiyon, herkes tabii çok fazla parfümle koleksiyon yapmak zorunda değil ama bence bazı durumları karşılayacak parfümleriniz olması gerekiyor. Bu yüzden bu listeyi bir başlangıç olarak görebilirsiniz. Bunların dışında sizin aklınıza gelebilecek başka parfümler olabilir. Tabii ki benim koleksiyonumda da bunlardan çok başka parfümlerden de bahsedebilirdim ama aklıma ilk gelen parfümlerden bahsetmek istedim. O yüzden değişik kategorilerde olacak şekilde sizlere bence her erkeğin koleksiyonunda olması gereken en azından koku tiplerini anlatmak istiyorum. Eğer hazırsanız başlayalım. Şimdi ilk kategorimiz bence zaten kategoriden bağımsız her erkeğin koleksiyonunda olması gerektiğini düşündüğüm bir parfüm. Xerjoff'tan geliyor. O da Naxos. Naxos benim de ilk aldığım niş parfümlerden bir tanesi ve tabii ki bunu bilmeyen kişi de çok az. Yani mükemmel bir parfüm. Hiçbir bence eksiği yok. Tütün, bal, işte lavantanın karışımı, bunların böyle içkimsi bir hava verdiği bir parfüm. Bence çok güzel, her türlü ortamda sıkılabilecek. Bence yazın bile sıkılabilecek eğer az sıkarsanız. Yani tam anlamıyla 10 üzerinden 10 bir parfüm. Hiç düşünmeden bence kör alış bile yapılabilecek eğer o içindeki notalar hoşunuza gidiyorsa. Yani bu parfüm artık herkesin koleksiyonunda olması gerekiyor bence. Yani çok popüler aslında ama etrafta da çok fazla bunun kokusunu duymuyorum. Dolayısıyla alınca da pişman olmazsınız. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Xerjoff'tan Naxos. Sıradaki kategorimiz bence bir ofis ortamında sıkılabilecek, insanları rahatsız etmeden böyle yumuşak, çok iddialı olmayan ama yine çok güzel kokan parfümler olacak. Bunların tabii başında ne geliyor? Amouage'dan Reflection Man. Bunun 45'i de olabilir. Reflection Man yine benim ilk aldığım niş parfümlerden bir tanesi. Bu tatlı, işte böyle çiçeğimsi kokan, tatlı kokan, işte yasemin olan, lavantamsı kokan mükemmel bir parfüm. Erkeklere çok yakışıyor, çok elegant ve zengin gösteriyor. Ama aynı zamanda kimseyi rahatsız etmeyecek. Ofiste çok rahat sıkacağınız ve çok olumlu tepkiler alacağınız bir parfüm. Performans da çok iyi bence. Kesinlikle düşünmeniz gereken bir parfüm. Buna benzer yine Prada'nın Amber Intense'i var. Tabii ki Prada L'Homme da olabilir. Amber Intense'i ben biraz daha çok seviyorum. Bu daha böyle elegant bir parfüm. Yine o tatlı, odunsu bir parfüm ama Amber Intense lafına çok takılmayın. Hiç öyle amberimsi kokan bir parfüm değil. Tamamen böyle zengin kokan, tatlı, odunsu, profesyonel bir koku. Tabii ki performansı birazcık daha düşük Reflection Man'e göre bakarsak ama yine de çok fiyat performans olarak çok iyi bir parfüm. Bunlara benzer yine yeni çıkmış Gucci Guilty Elixir var. Bu da bence Reflection Man'i andırıyor zaten kokusu. Sadece bu biraz daha yoğun bir koku. Yine de kesinlikle düşünebilirsiniz. Yani bu parfümleri ofis ortamında sıktığınızda çok bence memnun kalırsınız. Çok da iyi tepkiler alacaksınız. Bunlara tabii ki benzer parfümler de var ama bu kategoride ofiste sıkabileceğiniz bir parfümünüzün bence olması lazım. Çünkü oraya çok ağır parfümler tabii ki sıkmamak gerekiyor. Bu tarz bir parfümle çok daha orada rahat edeceksiniz. Sıradaki kategorimiz bence günlük olarak kullanabileceğiniz, yine çok iddialı olmayan ama her türlü ortama ayak uydurabilecek parfümler olmalı. Bunların başında bence Chanel Allure Extreme, Homme Sport Extreme geliyor. Şimdi bu böyle naneli, çok başarılı, alt notalarında işte odunsu notaları olan, tonka fasulyesi olan çok güzel bir parfüm. Kesinlikle pişman olmayacağınız, her türlü ortamda kullanabileceğiniz, işte gym'de sıkabilirsiniz, dışarıda sıkabilirsiniz, her türlü ortamda uyuyacak bir parfüm. Hatta ofiste de sıkabilirsiniz. Kesinlikle bence her erkeğin koleksiyonunda olması gereken parfümlerden bir tanesi. Bunun benzeri, yani koku olarak benzemiyor ama tarz olarak tabii ki Parfums de Marly'den Greenley. Şimdi Greenley dışında da Parfums de Marly'nin çok parfüm var böyle günlük kullanabileceğiniz ama Greenley'i seçmek istedim. Bu elmamsı, odunsu ve ferah bir parfüm. Yani baktığınızda yine hiç kimseyi rahatsız etmeyecek. Size çok güzel böyle kendinizi huzurlu hissettirecek ama yine her türlü ortamda sıkabileceğiniz, bence performans da çok iyi bir parfüm. Denemediyseniz kesinlikle deneyin. Hani günlük, özellikle yazın günlük kullanılabilecek mükemmel bir parfüm Greenley. Sıradaki kategorimiz etkileyici parfümler. Yani her erkeğin bence koleksiyonunda ya böyle aklına geldiğinde ya ben bugün bir şey yapacağım, çok böyle iddialı etkileyici bir parfümüm olsun dediğinizde sıkmanız gereken bir parfüm. O da tabii ki Ganymede ya da bunun çok benzeri olan Essential Parfums'dan Bois Imperial. Şimdi bu iki parfüm tam anlamıyla bu şekilde. Şimdi Ganymede biraz daha süet deri, metalik, ozonik bir parfüm. Çığır açmış bir parfüm zaten artık herkesin konuştuğu. İnanılmaz performanslı. Yani sürekli iltifat alacağınız, yani hiç düşünmeden sıkabileceğiniz öyle bir ortamda bence bütün sene kullanabileceğiniz bir parfüm.
Bois Imperial de fiyat performans olarak ondan çok daha iyi tabii ki. Çünkü Ganymede biraz daha pahalı. Bois Imperial fiyat performans olarak daha iyi, daha az metalik olan, biraz daha meyvemsi olan bir versiyon olarak düşünebilirsiniz. Ama kesinlikle bence bu da eğer bir tane bu tarz parfüm alacaksanız Bois Imperial öneririm. Çünkü fiyat performansı tabii ki Ganymede'den iyi. Ama bence hani ben bir tercih yapıyor olsam tabii ki Ganymede'i tercih ederim. Eğer bir para sıkıntısı olmasa Ganymede daha etkileyici bir koku. Ama ikisi de bence bütün sene sıkılabilecek çok performanslı parfümler. Bu tarz bir parfümün koleksiyonunuzda olması gerektiğini düşünüyorum. Sıradaki parfümler biraz yine yaz aylarına gidecek. Fresh ama güçlü parfümler. Fresh ama böyle sizi çok böyle silik olmayacak, sizi böyle yine de etrafta varlığını hissettirebileceğiniz parfümler. Tabii ki bunu deyince akla ilk Hacivat veya Hacivat X geliyor. Şimdi Hacivat yeşil, ananaslı yeşil ve meşe yosunu olan bir parfüm. Biraz iddialı gelebiliyor bazı insanlara. Çok performanslı, o meşe yosunu biraz böyle itici gelebiliyor. X versiyonu daha yumuşatılmış, daha böyle kullanılabilir hale getirilmiş versiyon ama performans yine bunu da çok iyi. Denemediyseniz kesinlikle deneyin. Bence bir meyvemsi ama aynı zamanda odunsu bir parfüm istiyorsanız tabii ki çok tavsiye ediyorum. Bunun dışında tabii ki Cedrat Boise var Mancera'dan. Bunun intense versiyonu da var. Bunlar da sanırım yeni batchlerinde biraz performans problemi olabiliyor ama bence koku güzelliği olarak muhteşem bir parfüm. Yine o ananasımsı bir meyvemsilikle beraber böyle kremsi bir parfüm. Kesinlikle kremsi, odunsu, koku güzelliği mükemmel bir koku. Yani performansı eğer eski batch bulabilirseniz bence daha da iyi. Yani deneyerek almanız lazım tabii ki. Çünkü bendekilerin hiçbir performans sorunu yok. Ama çok yeni batchlerini kullanmadım. O yüzden denemeden kesinlikle almayın. Ama bu tarz bir hafif meyvemsi, odunsu bir parfümümüz olması gerekiyor bence. Çok özellikle yaz ortamlarında çok faydalı olacaktır. Sıradaki kategorimiz bir parti kategorisi. Yani bir parti ortamına gidecekseniz ya da kendinizi çok başka parfümleri bastıracak bir parfüm istiyorsanız bence bu tarz parfümleri kullanmanız gerekiyor. Burada tabii ki Le Male ya da Le Male'ın flankerlarından bir tanesi olabilir. Bendeki Elixir versiyonu. Bu biraz daha tatlı, içinde balda olan, daha yumuşak, daha az iddialı bir versiyon ama yine tabii ki kalıcılığı ve yayılımı çok fazla.
Bunun dışında tabii ki One Million Royal var. Yine One Million serisinde bence One Million'a göre biraz daha az tatlı, daha az iddialı ama yine daha güzel koktuğunu düşündüğüm bir parfüm. Ya da tabii ki Black Orchid ya da Black Orchid Parfum bu tarz ortamlarda kesinlikle tercih etmeniz gerekiyor. Çünkü herkesin koku sıktığı bir ortamda eğer çok böyle öne çıkmak istiyorsanız, sizin insanların koklamasını istiyorsanız tabii ki bu tarz parfümleri sıkmanız gerekiyor. Bunlar da çok böyle yayılan yoğun parfümler. Çok da güzel kokuyor, tatlı, insanları cezbedecek parfümler olduğu için bunlardan birini ya da benzer tarzda bir parfümü tercih etmenizi tavsiye ederim. Sıradaki kategorimiz elegant kategorisi. Şimdi bu parfümler bence belirli bir yaşın üstünde kesinlikle olması gerektiğini düşündüğüm ama böyle iş ortamlarında elegant bir ortama gittiğinizde, kendinizi daha zengin göstermek istediğinizde kesinlikle kullanmanız gereken tarz parfümler olmalı. Bunlardan birincisi tabii ki Memo Paris'ten African Leather. Yani o kakulenin, süet derinin ve hafif gülümsü notaların mükemmel bir karışımı. O gerçekten kusursuz harmanlanmış muhteşem bir parfüm. Bence zaten bu videonun konusu da bundan çıktı. Her erkeğin koleksiyonunda olmasını gerektiğim bir parfümden bahsediyoruz. Buna benzer tabii ki yine aynı etkiyi yaratabilecek Xerjoff'tan Alexander 2 var. Şimdi bunun tabii ki fiyatı biraz daha yüksek. Yani iddialı bir fiyatı var. Ama onu hak eden bir parfüm. Yani içinde işte udumsu, odunsu notaların olduğu amberimsi bir parfüm. Ama aynı zamanda bana böyle sabunsu bir havada veriyor. Yani çok zengin kokan. Yani neredeyse ben buradayım, ben zenginim, ben çok güzel kokuyorum diye bir mesaj vermek istediğinizde, elegant bir erkek havası vermek istediğinizde kesinlikle kullanabilirsiniz. Tabii ki fiyatı birazcık yüksek ama bence eğer öyle bir sorununuz yoksa özellikle performans olarak da mükemmel, kesinlikle tavsiye ederim bu iki parfümden birisini. Sıradaki kategorimiz birazcık opsiyonel bir kategori. O da bence özellikle yaz ayları için birazcık böyle meyvemsi, hafif böyle eğlenceli parfümleriniz olması gerekiyor. Bunlardan bir tanesi bence Xerjoff'tan Erba Gold. Böyle sarı meyvelerin olduğu mükemmel bir parfüm. Biraz Erba Pro'ya benziyor ama Erba Pro'nun daha az yumuşatılmış, o kadar insanı rahatsız etmeyen versiyonu gibi düşünebilirsiniz. Mükemmel o sarı meyvelerin karışımı. Yani performansı da muhteşem bir parfüm. O yüzden Erba Gold'u çok tavsiye ediyorum. Bunun dışında yeni favori markalarımdan Lorenzo Pazaglia'dan Summer Hammer çok tavsiye edebilirim bu kategoride. Bu da tam bir tropikal karışım parfümü. Extrait konsantrasyonu da inanılmaz performanslı.
Bunu da çok tavsiye ederim. O tarz bir tropikal bir parfüm, meyvemsi bir parfüm istediğinizde bunlara bakabilirsiniz. Tabii ki Kirike tarzı parfümler de olabilir ama ben artık onları çok önermek istemiyorum. Çünkü çok kullanılan, çok bilinen parfümler. Bu tarz parfümleri tercih ediyorum. Bunlara bakabilirsiniz ama tabii ki yine Kirike, Erba Pro gibi parfümlere de bakabilirsiniz. Sıradaki kategorimiz biraz daha iddialı bir kategori bence ama yine belirli bir yaşın üzerindeki her erkeğin sahip olması gerektiğini düşündüğüm uudlu parfümler ya da uudumsu parfümler, biraz daha Orta Doğumsu ama o işte zenginliği ve kraliyet havasını verebilecek parfümler. O yüzden bu tarz bir parfümün bence kesin olması gerekiyor. Ülkemizde oud biraz yanlış anlaşılıyor. İşte hacı yağı gibi şeyler var ama burnunuz tabii alıştıktan sonra oud mükemmel geliyor. Tabii böyle çok hayvansı oudlardan bahsetmek istemiyorum. Daha modernleştirilmiş, işte batılaştırılmış oudlu parfümler olacak. İlk parfümümüz oudlu değil ama yine benzer havayı veriyor. Frederic Malle'dan Portrait of a Lady. Tabii ki patchouli güllü bir parfüm bu. Ama muhteşem kokuyor. Yani bunu zaten koklayan bilir. Performans da çok iyi. Bir ortama girdiğinizde fark edilmenizi sağlayacak. Ama o yine Orta Doğu havasını da veren, zengin kokan bir parfüm. Yani oud olmamasına rağmen o aynı etkiyi yaratabilecek. İsmine çok takılmayın. Bence tamamen erkeklere de çok yakışan, kadınlara da çok yakışan bir parfüm. Portrait of a Lady. Yine benim yakın zamanlardaki en favori parfümlerimden bir tanesi Maison Crivelli'den Oud Maracuja. Bu da bir işte passion fruit'lu, yani çarkıfelek meyveli bir gül oud parfümü. Ama o meyvemsi hava sürekli kalıyor. Bildiğiniz standart oudlu parfümler gibi değil. Mükemmel kokuyor, çok kalıcı. Zaten son zamanların çok favori parfümlerinden bir tanesi oldu. Çok hype'landı da bu parfüm ama boşuna değil. Mükemmel bir performansı da var. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Yine daha önceki videomda çok bahsetmedim ama kesinlikle bir fiyat performans canavarı Arabian Oud'dan Resala. Şimdi bu da bir çikolata ve oud parfümü. Yani koklayabileceğiniz en seksi kokan parfümlerden bir tanesi. Özellikle kış aylarında mükemmel, fiyat performanslı, yani düşünmeden alacağınız, eğer oud notasına karşı değilseniz ki bahsettiğim gibi öyle çok hayvansı bir oud değil. Kesinlikle mükemmel kokuyor. Çok Duygulara hitap eden bir parfüm. Kesinlikle bunu çok tavsiye ederim. Memnun kalırsınız. Fiyat performans olarak da çok çok iyi. Zaten şişesi de ayrıca koleksiyonunuzda çok güzel duracaktır. Bunun dışında Ombre Nomade'ı da çok tavsiye ediyorum. O da yine kırmızı meyveli bir gül parfümü. Tabii ki mükemmel performansı var. Onun kullanım alanı biraz daha düşük gibi çünkü çok iddialı bir parfüm. Böyle her türlü ortamda sıkamayacağınız çok performanslı bir parfüm ama tabii ki çok güzel kokuyor. Onu da düşünebilirsiniz ama bu tarz bir karşınızdaki etkileyecek bir oud parfümü bence her erkeğin koleksiyonunda olması lazım. Son kategorimizde yine opsiyonel ama bence yani ben koleksiyon yapacak olsaydım kesinlikle düşüneceğim parfümler. Bu da tabii ki içkimsi parfümler. İçkimsi parfüm dediğimizde hafif böyle içkili notalar olan, tabii ki gerçek içki yok içlerinde ama o havayı veren parfümlerden bahsediyoruz. Bunlardan ilki Xerjoff'tan geliyor, Tony Iommi. Yani mükemmel bir parfüm. Karamelli, romlu, böyle bence hafif sabunsu bir havada veren, mükemmel performanslı, çok öyle inanılmaz karanlık değil ama karışımı çok güzel bir parfüm. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim denemediyseniz. Xerjoff'tan Tony Iommi. Eğer viskili bir parfüm istiyorsanız bence alabileceğiniz en iyi viskili parfüm Baronda'dan da çok daha iyi. Unique Luxury'den Kutay. Bu parfüm özellikle ilk sıktığınızda tamamen bir viski gibi kokuyor. Yani sanki yeni viski içmişsiniz gibi kokuyor. İnanılmaz gerçekçi bir viski notası var. Yine udlu, tütünlü, sonradan kurudukça o viskinin tabii o aşırı içkimsi hali gidiyor ama yine de o içki havasını alıyorsunuz. Muhteşem bir parfüm. Yani çok kompliman alacağınız, çok güçlü, çok performanslı bir parfüm. Kesinlikle deneyin. Özellikle viski notasını seviyorsanız bu parfüm bayılırsınız. Yine bu kategoride değerlendirebilecek benim hayat boyu 10 parfüm videomda da bahsettiğim Roja'dan Enigma. Bu parfüm Cologne versiyonu ki fiyat performans olarak en başarılı versiyonu bence. Tamamen bir içindeki Roja'nın parfümlerinde biliyorsunuz çok fazla nota var. Ama bunun içindeki notaların karışımı bir Coca-Cola içiyormuşsunuz havasını veriyor. Böyle muhteşem bir parfüm. Yani benim gerçekten ilk göz ağlarımdan bir tanesi. Parfüm Cologne versiyonunda biraz üst notalarında hafif freshlik de var. Onda hoşuma gidiyor. Ama parfüm versiyonu da tabii ki yine çok iddialı. Ama o Coca-Cola notası bence muhteşem. Yani her koklattığımda bu parfümü çok beğeniyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Koleksiyonunuzda olmasını tavsiye ettiğim kokulardan bir tanesi. Yani son tavsiye edeceğim parfüm de tabii ki Initio'dan Side Effect. Yani bu da çok popüler oldu. Yine tatlı, mükemmel, içkimsi bir parfüm. Yani benim İlk başlarda çok anlayamadığım ama sonradan tabii ki müptelası olduğum bir parfüm. Performansı da çok iyi. Initio'nun en iyi parfümlerinden bir tanesi. Yani bu tarz parfümlerinizde koleksiyonda olmasını tavsiye ederim. Özellikle içkimsi parfümleri seviyorsanız. Bu listedeki parfümleri dikkate alabilirsiniz. Bu kategorileri dikkate alabilirsiniz. Bence tabii ki normal bir insanın çok fazla parfüme ihtiyacı yok. Siz de zevklerinize, işte maruz kaldığınız ortamlara bakarak buradan bir parfüm seçebilirsiniz. Ya da sizin ayrı bu listede olması gereken parfümleriniz olabilir. Onları da komentlere yazabilirsiniz. Bir sonraki videolarımda tabii ki dikkate almaya çalışırım. Benim bu tarz bir video yapmayı düşündüğümde aklıma ilk gelen parfümler bunlar oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere.